Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin.
Selamlar arkadaşlar. Miniklerin yanındayız. Bugün onların yerlerini değiştireceğiz. Artık ana kucağından gidip baba ocağına mı gidecekler baba? Yolcular mı?
Oradan da müşteriye.
<laughs> Oradan da müşteriye veya anaçların olduğu yere gidecekler. Şimdi bu değişimi neden yapıyoruz baba? Hem sen anlat, ben de kuşları çekeyim.
<laughs> Burada yaklaşık iki haftalık oldular, on iki on üç günlük oldular.
Hı hı.
Baktım sıkıntı oluyor, yemi deviriyor, suyu deviriyor, uçuyor, vuruyor. Strese girdiklerini anladım.
Evet.
Bu da yerlerinin değişmesi gerektiğini gösteriyor. Ben öyle algılıyorum yani.
Şimdi arkadaşlar bu hayvanlar içgüdüsel olarak büyüdükleri için artık uçmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda biz geliyoruz, kapı açıyoruz, hayvanlar korkuyor. Şu mesafe yüksek olduğu için uçup kafasını vuruyor. Ampule çarpıyor, suluğu düşürüyorlar.
Kendini telef ediyor yani. Olmuyor yani.
Evet.
Süre doldu. Buradaki süre.
Şimdi yavaştan taşıyacağımız kafesi de gösterelim nasıl olması gerekiyor. Belli bir süreden sonra neden buraya geçiyoruz? Kaç gün oldu hayvanlar? Kaç günlük oldu?
on iki on üç gün oldu. Yani ortalama on beş gün diyelim, iki hafta.
on beş günlük oldular mı baba?
Yok, on üç, on iki on üç gün.
on iki on üç gün olan hayvanlarımızı e, bu aşamadan sonra artık yerlerine geçiriyoruz arkadaşlar. Babam da hafiften kıvırcık falan atmış. Sinirim Çin'e, Çin bıldırcınlar için mi?
Çimleri attım.
Arada Çin yavruları da var. Onların normalde bölmesi vardı. Artık yeni yere geçeceğimiz için bölmeyi çıkardık. Şimdi baba yavaştan seçimini yap. Bakalım neye göre seçim yapıyorsun? Burada kalması gereken hayvanlar olacak mı? İlk etapta hepsi mi gidiyor? Acaba köprüyü kimler geçecek? Seçmeye başlayalım baba.
Bak,
Hangilerini seçiyorsun? Neden onları seçiyorsun? Ufaktan da bahset.
gelişimini tamamlamış, kendini sağlıklı hissettiğim hayvanlar alacağım.
Gelişimi tamamlamış.
Hı hı.
Hayvanın fiziksel olarak bir sıkıntısı yoksa onları ana kucağı kafesine almaya başlıyoruz arkadaşlar.
İşi netleşmiş.
Evet.
İki haftada netleşmiş yani. Yerli bıldırcınımız Japon.
Düşmesinler. Japon bıldırcını.
Bu grupları alacağım.
Anladım.
Bu erkek bak. Ballı tarafı var, görüyor musun?
Atmaya başlamış değil mi?
Hı hı, zamanla netleşecek.
Turuncu turuncu. Böyle arkadaşlar seçimlerimizi yapıyoruz. Baba bir, bir tane alınmayacak göstersene.
Buna, buna dişi, buna dişi erkek demeyeceğim. Bu Kıbrıs bıldırcını Ukrayna çaprazlamasıyla kendi yerli bıldırcınımız.
Bir dakika odaklayayım. Hı hı.
Bunu dişi erkek olduğunu söylemem doğru olmaz. Belli değil. Büyümesini bekleyeceğim.
Tamam.
Gelişimini tamamlayacak.
Bir tane alınmayacak göstersene baba. Neden almadığını göster.
Burada mı?
Hı hı. Mesela burada alınmayacak bir kuşumuz varsa neden almıyoruz?
Hı hı, onu da göstereyim.
Onu da göster baba.
Bak şu biraz şey cılız. Cılız kalmış diğerlerine göre.
Evet, gelişimini tamamlamamış. Daha sarı tüy...
Bu bir hafta daha burada kalsın. Ondan sonra bu mesafeyi yakalamış olur. Gruba, gruba katılmış olur.
Anladım. Anladım. Yani güçsüz.
Yani kendini kurtarmış olanları alacağız. Onlar da belli zaten.
Anladım baba.
Mesela şu gayet iyi.
Hı hı.
Bu da Ukrayna bıldırcınımız. Bunun da dişi erkek olduğu belli olmaz.
Hı hı.
Ötmesini bekleyeceğiz, netleşmesini.
Evet evet Akdeniz ipi.
Şu da Akdeniz'imiz. Bunlarda da sıkıntı oluyor. Irk sadece Japon'la Jumbo'da belli oluyor.
Hı hı.
Erkek dişi oranları, cinsiyetleri. Bu grupları almış olacağım.
Sen al baba, ben de böyle hem göstereyim. Burada karışık var değil mi? Her cinsten.
Hı hı, her ırktan var aşağı yukarı.
Yani fark elimizdeki damızlık olarak kullandığımız bayağı arttı baba.
Elimizdeki damızlık. Müşterilerimize de gönderdiğimiz. Evet.
Doldurmaya devam. En son Çinler kalacak arkadaşlar. Çinleri de göstereceğim size. Mesela şu Akdenizli en son gelen. Küllü oluyor arkadaşlar Akdenizler. Anaç halinde göstereyim size. Biraz kibar olalım beyefendi. Kuşla, kuşlarımızı incitmeyelim.
Rahat ol. Ben nasıl aldığımı biliyorum. Tamam.
Şimdi şu bir tane daha vardı sanki baba o, o taraflarda. Onları alacak mısın?
Yok, onlar kalsın.
Onlar kalacak. Arkadaşlar şuradaki minnaklar Çin bıldırcını. Onların biraz daha kalıp toparlanması gerekiyor. Onları da almayacağız.
Hı hı.
Şurada kalan güçsüz bıldırcınlar var mesela. Bunları da almayacağız.
Şimdi ısıyı yükselteceğim biraz. Bunlara fazla geliyordu.
Hı hı. Anladım.
Ama onlara düşük geliyordu. Şimdi o ısıyı biraz yükselteceğim yani.
Bundan önce aldığımız üç parti var. Böyle üç, üç parti bu koliden taşımıştık.
Hı hı.
Ee, o, o tarafa gidelim baba bir de. Bir de bu kafesi nasıl yaptığımızı e, soran arkadaşlar var. Bununla alakalı da arkadaşlar nasıl yaptığımızı videolu şekilde anlatacağız. Merak edenler varsa gene e, so- soruyorlarsa çek diye abi çekebilirim. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi bir paket mutluluk mu diyorum. Üçüncü paketimizi de e, yeni koyacağımız yerlerine insan eseri, sanat eseri.
İnsan eseri. Bir sanat eseri. Bizim sanatımız da bu.
Evet baba. Şimdi de yeni kafeslerine koymaya geldi sıra baba. Bu, arkadaşlar burası da onların artık yeni kafesleri. Burada kaç gün kalacaklar?
on beş gün oldu bir ay.
Hı hı.
Ondan sonra damızlık kafesine geçecekler. Anaç.
Yani bir aydan sonra artık yetişkin deyip hayvanları anaç kısmına alıyoruz arkadaşlar.
Hı hı. Buranın yemli sulu farklı bak. Şimdi insan görsel o buranın yemli sulu farklı, yavru için bu.
Bir daha söylesene. Evet.
Bu civciv büyütme.
Hı hı.
Onun için burada tamamen gelişimini tamamladığında anaç kafes, damızlık kafesi yüksek olduğu için orada yem yemeleri, su içmeleri sorun oluyor. Burada gelişimini tamamlayacak.
Anladım.
Erkeğin sesini duyacağım. E, aşama aşama.
Faktör faktör kafeslerini değiştirip devam ediyoruz.
Ha. Yani ortalama işin içinde iki hafta var arkadaşlar. İki haftada çıkıyor. İki haftada büyüyor. İki haftada gelişimini tamamlıyor. İki haftada damızlık oluyor.
Ondan sonra verimlilik süreci başlıyor arkadaşlar.
Tabii.
Farklı cinslerin bir arada olmasından yana bir problem olmuyor.
Yok, aynı çıkım olduğu için sıkıntı yok.
Anladım.
Bu şekilde kuşlarımızı alıyoruz. Süper üçlüyü bıraktık arkadaşlar. Burada da Kıbrıs yavrumuz, Akdeniz yavrumuz, Ukrayna yavrumuz mevcut. Ve seçim işlemi bitti. Kapılarını artık kapatabiliriz arkadaşlar.
Burada da iki hafta kalacak.
Yeni arkadaşlarının yanında iki hafta güzel bir süreç geçirecekler. Oraya döndüğümüz zaman buraya bir bakalım. Burada aynı zamanda ısı ayarları var arkadaşlar. Yemliğimiz. Buradaki süreç. Çin bıldırcınları bir köşede.
Daha çin bıldırcınları bunlara katmayacağım.
Anladım.
Buraya kadardı. Bundan sonra çin bıldırcınları ayrı bir aşamada. Tamamen kendileriyle ilgili olacak. Isıyı da yükselttim. Şimdi iki dakika sonra bunlar o ısıyla birlikte canlanacak. Güzel bir...
Isı, ısı iyi gelecek. Isıyla beraber canlanacaklar.
Ya şu ısının ayarlanabilir olması çok önemli.
Değil mi?
Fazlası da öldürüyor, düşük ısı da öldürüyor. Oradan işi kumanda edebiliyoruz yani. O, o çok rahatlattı bizi.
Anladım.
Aşırısı da rahatsızlık veriyor, öldürüyor yani.
Şimdiden yem yemeye başlamışlar, evet.
Hiç yadırgamadılar ya. Yerini hiç yadırgamadılar, anladın mı?
Ne yemi veriyorsun baba?
Civciv.
Civciv yemi vermeye devam ediyoruz.
Bunlar bir ay daha civciv yemi yiyecek. Erkeğin sesini duyana kadar civciv yemi vermeye devam arkadaşlar. Şimdi yem görüntü olarak aynı ama katkısı, vitamini, bunun içeriği farklı yumurta yeminden.
Evet.
Bu civciv yemi. Civciv büyütme, geliştirme, etlik yem. Diğer anlamıyla. Birçok insan vermiyor ama yanlış yapıyor. Yumurta yemini eliyor.
Bazı arkadaşlar pahalı olduğu için vermiyor.
Yazık olmuyor, doğru bulmam.
Yani
Hayvan gelişimini tamamlamadan yumurtaya geliyor.
evet.
Ondan da randıman verim alamaz.
Yani ucuz, ucuz diye aldığımız yem aslında bize daha çok zarar veriyor.
Kendini kandırır yani. Ya her şeyin bir usulü, adabı, kaidesi var oğlum.
Evet.
Bu da canlı bir hayvan yani.
Hı hı.
Çocuğa büyük insan yemi, yeme, yiyeceği verebilirsin, verir, verilir mi yani? Bu da kendi grubunun yavrusu yani.
Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar.
Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kafese geçiş işlemi, kafesten kafese.
Bak bugün ayın kaçı? on yedisi mi?
Hı hı.
on ikinci ayın.
Evet.
on yedisi yani on üç gün mü var bu ayın bitmesine?
Şey, hı hı.
on üç gün sonra bu hayvanlar kafese geçecek.
Anladım. Yani iki hafta dediğimiz süre.
Anaç moduna girmiş olacak. Hı hı.
Anladım. Ondan sonra gelecek olan yavrular.
Şimdi dişi erkek seçeceğiz burada.
Hı hı.
Ona göre sınıflandıracağız.
Anladım.
Damızlık aşaması. Hani diyorum ya, kavga ederler.
Hatta şey yapalım ha bundan sonraki videoda. Örnek veriyorum yüz tane şeyimiz var ya, kuşumuz var ya.
Hı hı.
Ee, yüz tane kuştan kaç tane erkek çıktı, kaç tane dişi çıktı.
Olur.
Hem oranları göstermiş oluruz.
Hı hı.
Burada tamamen erkek dişi netleşiyor.
Evet.
Ona göre dişi erkek oranını ayarlamış olacağız. Şimdi burada ayırt edersek bir yer değişikliği daha bunları aptal ediyor. Bizi dinliyorlar.
Ay, çok fazla yer değiştirmek iyi değil.
İyi değil ama bu süreci de böyle yaşamak lazım. Yani bu süreç de böyle gidiyor.
Anladım.
Şimdi burada erkek dişi oldukları belli değil.
Evet.
Yavrular birbirine zarar vermiyorlar.
Hı hı.
Ama bunlar on beş gün sonra erkeklerin liderlik kavgaları başlayacak.
Anladım.
Vurmalar, çığırtmalar, yolmalar, çiftleşmeye çalışmalar o bir hayvanı telef ediyor. Ama şimdi burada takım olarak seçeceğim. Oradan yer açıldıkça buradan dört artı bir, dört artı bir şekilde takım kurarak süreci devam edeceğim. Daha kavga mavga olmayacak.
Ya aynı zamanda takip etmemiz de lazım.
Tabii yani kontrolsüz güç güç sayılmaz oğlum.
Evet.
Bu iş, bu usul bu böyle gidiyor yani. Biz böyle yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Arkadaşlar bu şekilde üretimlerimize devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.